Evet, selamlar dostlar. Bugün sizlerle G T A San Andreas'ın on beşinci bölümüyle karşınızdayım abi. Hatırlarsanız diğer bölüm ne yaptık? Ee, şu arabayı ben alayım. Bu arabayı bu arada buraya koymuştum. Diğer bölüm gezerken hafif böyle bir driftler yaptım. Ondan sonra koydum buraya. Ee, diğer bölüm hatırlarsanız şöyle bir özet geçecek olursak ne yaptık abi? Sürücü kursunu yaptık. O son görevde hatırlarsınız. Sonra Jizzy'nin bir tane görevi yapmıştık. Ondan sonra bir Woozie yapmıştık büyük ihtimalle. Ee, abi sürücü kursu videonun yarısını tamamlıyor, tamam mı? Bu sürücü kursu var ya, Allah cezasını versin. Ben bir daha yani buna girmek istemiyorum eğer başka görevim varsa bununla ilgili. Ne olur bir daha görevim olmasın herifle. Gerçekten bu sürücü kursuyla artık görevimi falan istemiyorum. Olmasın. Yani bu bölüm şu an Woozie ve Zero yapacağım. Ee, aslında paramız var. otuz altı binimiz var ama yani bilmiyorum. Biraz daha para toplasak, biraz daha para alıp mı Zero'ya yapsak ya da direkt ben bir Zero'ya gideyim. Zero daha yakın. Direkt bir Zero'nun mülkü çökelim abi. Mülkünü bir alalım. Aman abi böyle bir kayma var mı ya, gözünü seveyim. Şu mülkü ben bir satın alacağım. Ondan sonra bakalım ne var ne yok abi. Şunu bir... Evet, şunu bir satın alalım bakalım ne var ne yok abi. İçeriye girebiliyor muyum? Aynen öyle, girebiliyorum. İçeriye bir girelim, ne var ne yok. Bu Zero ne satıyormuş abi? Uçak muçak var. Araba resimleri falan fistan böyle. Yani güzel şeyler var. Bu ne abi? Aa dur lan, kamera var mı bizde? Beyler. Beyler. Bunlar ne böyle? Vice City falan var. Ee, Tommy Vercetti var büyük tane. Evet, Tommy'nin yüze bak. Tommy çarpılmış abi. Tommy yaratığa dönmüş.
Konuşma lan! Lan! Adamı delirtme!
Dergileri falan var herhalde. Bilmiyorum. Hikayesi mi var? Nasıl bir şeyse artık. Bir kitap herhalde. Yani burada da böyle. Yo, bunlar oyuncak ya. Bu oyuncak abi. Bu bilmiyorum. Bunlar oyuncak olabilir. Ya oyuncak bunlar ya da dergiler. Bilmiyorum. Hiç fikrim yok ama Vice City'ye bir şey olmuş bu.
Hello?
Diyebiliriz.
Carl, it's Zero.
Oh, hi, Z.
Evet, Zero arıyor abi.
You wasn't around when I signed the deeds.
Yes, I know. I was on a dangerous reconnaissance mission, deep into enemy territory.
Senin ne düşmanın var ki gözünü seveyim, derin bir bölgeye falan bir şeyler diyor ama yani
Uh, yeah, right, sure, whatever you say. I should come through and have a look at the business, you know?
Oh, of course, of course.
şu polislerle bir daha bir daha şu polislerle denk düşmeyelim abi.
I'll have to tidy up a bit. This place is such a mess.
Hocam bir daha sana denk düşmeyelim ne olur.
I'll drop in soon.
Diğer bölümde ne yaptığınızı biliyoruz. Gözünü seveyim, yapmayın lütfen bir daha böyle bir şey. Şu aradan geçersem çok iyi olur. Or adam adam bizi mahvetti diğer bölüm ya. Evet, görevin adı hava saldırısı abi. Ne var? Havadan mı saldıracaklar? Gözünü seveyim, mülkteyiz ya.
Hey, what up, Z?
Nothing is up, Carl, apart from my blood pressure and the imminent collapse of my hopes and dreams.
Ne oldu lan, motivasyonu falan çökmüş
Why?
As usual, the forces of darkness have triumphed over good.
bu, bildiğin yerin dibine batmış Zero.
Life is nothing but misery, briefly interspersed with agony.
Homie, what you on? Whatever it is, you need to reduce the dosage.
<laughs> Excuse me, but I never take drugs.
Aynen öyle, dozunu azaltman lazım diyordu.
We all know drugs are for losers and or sex maniacs.
Ha, uyuşturucu kullanmıyormuş abi herif.
And right now, sex is the last thing on my mind.
Thank God for that.
Oo, Zero, Zero iyi adam ya.
Berkley is back.
Hiç kötü şey yok abi Zero'nun.
Oh, Berkeley.
Uyuşturucu falan kullanmıyormuş adamım.
Yes.
Ama bizim Truth öyle mi?
Who the fuck is Berkeley?
Oh, just a man I once beat in fair competition.
Bizim Big Smoke öyle mi? Hiç. Hele Ryder'ı, Ryder'ı söylemiyorum bile.
A man literally obsessed with revenge.
Ulan Ryder.
Oh, you put hands on him?
No, please. <laughs> I never initiate violence.
Şiddet falan da yapmıyormuş. Allah Allah, sen ne böyle ya?
Oh, I know. You knocked his bitch.
Uh, no. I won the prize in the science fair.
Adam bayağı centilmen çıktı lan Zero. İyi çocuk.
<laughs> First prize, that is.
Ama bilmiyorum bakalım nasıl görevler yapacağız bu herifle.
And now he wanna pop you?
Adamın mülkünü aldık da.
<laughs>
Oh.
And they say gangbangers is petty and small-minded. Hey, what's that bleeping sound?
Ne oluyor abi?
That's him. We shall fight to the end!
Ne savaşı oğlum? Ne diyorsun? Gözünü seveyim ya.
Berkeley's launched a full-scale attack.
This is insanity!
O ne lan öyle? Sağda minigun var.
All batteries commence fire!
Lan ne yapacağım minigun oğlum tepede?
He's going for my transmitters. If he takes them out, I'll never be able to launch a counterattack.
No problem, man, but they only toys.
Ha tamam.
They're not toys. They're just smaller.
Onlar daha küçük aynen. Ellerinde altlarında şey var abi.
C J, bogey's at twelve o'clock.
Hmm, bomba var. Elemanları şimdi tarayacağız da bu ne böyle ya? Nerede var ki başka? Başka da bir yerde. Arkadan da geliyor. Oo, şeyden haritadan gözüküyormuş ya.
Great, kid.
Haritayı görmedim.
Don't get cocky.
Bak bana öyle evlat falan deme, kafanı uçururum. Vurabiliyor muyum seni? Ama denemeyeceğim ya. Görev falan iptal olmasın şimdi. Uğraşmayalım. Tamam. Bunları da öldürelim. Abi çok uzun be. İki buçuk dakika böyle millet sıkılır. Ben de sıkılırım. Şu an bekliyorum böyle boş boş. Ben biraz ilerleyeyim abi. Ben böyle biraz bekleyeyim, ondan sonra devam ederiz ya. Ne oluyor da böyle üç kişi geliyor. Tamam güzel, şunları da alalım. Şunları da bam bam patlatalım. Bayağı geliyor ama yani çok boşa geliyorlar gibi ya. Bunları ben izin vermem yani buraya gelmelerine. Neyse dostlar, bir dakika bir elli saniye ya da bir otuz saniye keseyim. Ondan sonra devam edelim. Ya da süre tam otuz saniye kala açayım. Şunları bir halledeyim, böyle çok sıkıcı olacak çünkü. Evet dostlar, yirmi iki saniye kaldı. Hep aynı olay yaşadım. Aynı şey yani. Şuraya bakar mısın? Yerlere bak. Her yer uçak oldu ya. Oyuncak oldu ya. Büyük değil, sadece küçükler dedi de gözünü seveyim. Aman abi sen patlama, sen şöyle git bakayım. Uç bakayım sen. Yalnız patlatıyorlar bu arada. Bayağı geldiler ya. Tamam ya, üç iki saniye falan kaldı. Sinyalini falan yıkamadılar ya. Bir sıkıntı yok. Tamam bitti bu kadar değil mi? Daha fazla yapmak istemiyorum.
<laughs> Berkeley!
üç dakika otuz dakika gibi geldi ya.
As long as we have opposable thumbs, we will fight you.
Ben bir daha seninle savaşmayayım bence.
Well done, Carl.
Çok sıkıcı görevleri var ya.
Now leave. I must prepare for the battles ahead. Never have so few owed so many. Too little, three... No, that's not it. What is it?
Ne diyorsun lan?
We will fight him on the beaches. Well, rooftops.
Tamam Zero, seninle savaşacağız kanka. Her zaman savaşacağız seninle. üç bin dolar verdi. üç dakika o kadar uçak öldürdük biz. Memur Bey nasılsınız? Yine siz. Yine siz. Ulan yine sen, yine şaka değil mi memur? Neyse gidelim bakalım Uzi'ye doğru. Uzi'ye gideyim, tekrardan görüşürüz dostlar. Evet bizim Uzi'mize geldik beyler.
You get out much?
Şimdi bizim adamımıza geldik diyebilirim. Şimdi polis falan var, hemen girelim. Rafael diye bir tane görev. Bu kim abi?
Hey, Woozie, my man, what's going down?
Hey, C J. Let me introduce you to Shuk Fu, Ran Fa Li.
Sang Furan.
He heads the Red Gecko Tong on the West Coast.
Bu elmas adı Sang Furan'mış abi. Nasıl bir herif bu?
How you doing?
Nasıl? Bu ne, <laughs> bu ne oğlum böyle?
Ah Ah Kong has sent word from Kowloon.
Ha yapıyor. Oğlum insan gibi cevap ver lan.
A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States. This may explain the cowardly attack on the Bloodfeather Triad.
Bir Vietnamlı aile A B D'ye taşınmaya çalışıyormuş falan bir şeyler dedi. Taşınacak mıymış ne? Aa, homurtu aynen.
There may be some trouble ahead.
Hmm.
The Shifu would like a package retrieved.
Bu eleman da tercümenliğini mi yapıyor bunun? Allah aşkına homurtunun nasıl tercümenliğini yapabiliyorsun ya?
Has left it in a truck at the airport. It is most important to the The matter at hand.
C J'ye baksana oğlum, adam şaşırdı yani.
Oh, I can do that.
Huh. He is Triad? A mountain boy?
No, a personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Danang girls.
Allah Allah, anlamadım abi ya. Vallahi bu görevden hiçbir şey anlamadım. Sadece tek anladığım şey Vietnamlı bir adamın A B D'ye taşınca.
Okay.
Thanks for your support.
Adamın homurtusuna takıldım ben ya. Okuyamadım ki. Homurtayıp homurtayıp duruyor artık neyse. Arkadaşlar hı ne ya? Oo yavaş gel, yavaş gel. Yavaş gel lan. Yani gözünü seveyim. Böyle bir eleman olamaz ya. Hı ne ya? Hı. Ha. Böyle bir köylü gibi böyle Minecraft köylü sesi yapıyor adam. Başka bir şey yaptı yok. Neyse gidelim bakalım. Şu sarı yere gideyim. Sarı yer nerede kalıyor? Çok mu uzak? Keseceğim ona göre. Oo. Oğlum gideceğimiz yerde havalimanının orada. Ben burayı bir keseyim. Yani sizi de sıkmak istemem. O yüzden ben burayı bir keseyim. Ondan sonra geldiğimde tekrardan görüşelim. Evet dostlar geldim bakalım ne var ne yok abi. Bu sarı bölgeye bir geldim. Ee, yukarıda mı aşağı? Yani aşağıda zaten ya. Direkt aşağıdan geldik. Yukarıda mı diye bir tereddütte kaldım. Ama yani bilmiyorum. Bakalım bakalım ne yapacağız? Biz şimdi buraya geldik ama ben ne yapacağım bilmiyorum ya. Gözünü seveyim. Nerede bu? Şimdi arabayı bul falan bir şeyler mi dedi? Ee, burada mı? Aha bu. Bu ne la böyle Recep İvedik'in arabası gibi. Harbiden oldu ya bu arada. Yani nasıl diyeyim size? Recep İvedik'in böyle o arabası daha böyle küçük ama ya. Bu sedan gibi bir şey olmuş. Aha elemanlar tuzak kurmuş. Yalnız sen öyle bana vurma. Böyle bir taklaya getiririm seni ha. Ee, nereden çıkacağım dostlar şimdi bilmiyorum. Ve ben bir çıkış yerine doğru tekrardan gideyim. Adamlar bize tuzak kurdu abi şimdi. Evet anlıyorum. Ee, ne yapacağız ki şimdi tuzak? Oğlum manyak mısınız? Adamlara bak. Yandan sağdan soldan çıktılar. Manyak herifler. Şunu da ezeyim ben. Yolun ortasına geçmiş eşek. Adamlara bak, barikat falan kuruyor. Hani burada polisi vardı, güvenliği vardı. Nerede abi bu polisi güvenliği? Kimsecikler yok değil mi? Ulan, ulan oyun. Evet, motorlu elemanlar bekliyor abi bizi. Ben şöyle şunları bir tarar mıyım? Şöyle yer mi? Yemez. Yemez abi. Gözünü seveyim. Hiç yer mi ya? Hiç yer mi? Ben şimdi nereden gidiyorum bilmiyorum. Biraz uzakta kaldı sanırım. Buzin mekanına gitmeye çalışacağım. Tam böyle uzun yoldan gidersem daha mantıklı olur herhalde. Bu arada arkadaki elemanlar haritadan görüyorsanız yavaşlıyor, bir an hızlanıyor. Ben anlamadım bu adamları. Gerçekten sıkıntılı adamlar. Evet beyler, arkamda iki tane fare var. Otoban faresi. Üç tane oldular. Aynen durdurursun kanka arabayı. Ulan bu ne hız ya? Ne ara geliyorsunuz ya? Aha vallahi geldi. Ben şöyle bak bak yine aynı senaryo. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır takla atmak yok. Takla atmak yok. Takla atmak yok. Aman diyeyim arabayla falan. Lan ne oluyor ya? Gözünü seveyim. Manyak mısınız oğlum? Rahat bırakın beni ya. Lan bana bak şimdi. Ne oldu lan? He?
Kara köpek seni.
Nasıl yolu verdik ama ayarı verdik. Raconu koyduk baba. Adamlar geliyordu böyle tam. Zınk diye bir yandan vurduk böyle, tamam. İşleri bitti. Ama vazgeçmiyor eşekler. Yine geliyorlar ya. Evet geldik bakalım. Ya ben nereye gideceğim? Woozie'nin mekanına gitmeyecek miydim ya? Bu arabayı ne yapacağız? Bir tane daha geliyor. Şu eleman abi aman diyeyim. Raconu koyduk mu peki adama yine?
Geldi tavşan boku.
Ama raconu o bize koydu o. Biz koyamadık raconu. Adamlara bak, bize fena racon koydu bu adam. Ben de arabayı geri geri sokarım abi. Ne yapayım? Şimdi ne yapalım abi? Ne yapalım? Bir motoru ben bir çökeyim. Şu motora bir çökelim. Direkt gidelim abi.
Sorry about that.
Bir Woozie daha yapalım. Ondan sonra bitirelim isterseniz. Dostlar bir şey söyleyeceğim. Ben burayı şu an merak ettim. Yani şu G T A'daki otopark şeylerini gerçekten merak ettim. Yani ne var ne yok içlerinde. Hani yapmış yani bunu, tamam mı? Ama içinde bir şey yok. Tamam G T A beşte araba falan oluyor da. Gözünü seveyim. Yani bunda hiçbir şey yok San Andreas'te. Bu garajlarda, otoparklarda hiçbir şey göremiyorsun. Ne var abi? Fotoğraf makinesi. Ne yapayım fotoğraf makinesini? Ee, başka ne var ki burada? Bir şey yok. Ne yapacağım? Motorla mı uçayım? Hadi uçayım motorla beyler. Evet, motorla uçtuk abi. Çok güzel uçtuk. Var ya mükemmel bir uçuştu ya. Var ya mükemmel bir atlayış. Al işte yine takıldık. Tamam, tam şu geliş açısından atlayacağım. Belki bu sefer atlarız. Şöyle böyle zıbam diye atladım. Evet bu kadar abi. Başka bir şey yok. Oğlum öldüm lan.
Abi öldüm ama ben nasıl öldüm gözünü seveyim ya. Ben nasıl ölüyorum ya? Bütün para gitti. Ha para gitmedi, silahım gitti ya.
Catalina, is
Bu ne ya? Katen de kapat, öldüm zaten ya.
Of atlayacağım diye kendi canımızdan olduk ya. Gözünü seveyim, tam otorakla atladım ama ben nasıl ölüyorum şu an. Şu arabayı da alamadım. Mercedes gel buraya. Mercedes'in eski arabalarından benziyor. Harbiden de o bu arada. Mercedes'ten eskilenmiş ya. Ama isteyerek yapmadım abi. Şimdi bir kere ne oldu? Gözünü seveyim. Ben tam böyle atlayacaktım. Ufak bir dikkat dağınıksızlığı diyebiliriz abi. Yapacak bir şey yok. Tuzak görevin adı. Bakalım. Yine bu homurdayan eleman var.
As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun.
Ne oluyor abi? Ne? Kimi çekeceğiz güneşe?
We were followed here. The Da Nang boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination.
Allah Allah. Takip falan edilmişler. Suikast yapacaklar bu homurdayan elemana.
Hey, what's the big deal? Won't you cruise on out of here, lead them to a place quiet, and cap they flat asses? No offense.
None taken.
C J'nin dediği mantık çok doğru bu arada.
We find you funny.
Look, long as they think Mister Farley here is in the back, they'll follow me wherever.
Adamları böyle kıyı köşeye çekip zınk diye kafalarını vurabiliriz. Bunu da yapacak kişi kim?
After a while, you can come out safe.
Tabii ki de biz yani. Kim olacak başka?
Simple.
<laughs> Amazing.
Ha, aynen, aynen.
Your success will be rewarded, Mister Johnson.
Dinozor herif ya. Tamam, yapacağımız şeyi doğru bulmuş. Yani yaparsan sana ödüllendirilecekmiş C J. C J'nin ödüllenmesine gerek yok oğlum. C J'de para bol. Sen rahat ol ya. Neyse gidelim bakalım. Ee, dostlar bir de şundan bahsetmek isterim size. Şöyle bir şey düşünüyorum abi. Ben şimdi abi ileride yani eğer yani ileride böyle bir yazın böyle çalışırsam ya da bir işe falan girebilirsem yazın ya da çalışırsam Bir kamera almayı düşünüyorum ya da ne bileyim. Ya kamera alsam da ben bilmiyorum ya. Kamerayı açar mıyım abi? Kamerayı yapar mıyım? Hiç fikrim yok. O kadar, o kadar yürüyeceğini zannetmiyorum bu işin. Sohbet muhabbet falan etmedim ya. Öyle istiyorum. Valla sohbet falan etsek daha mantıklı olur biliyor musunuz? Yayın da açmak istiyorum. Valla yayın ya şu yayın açma heyecanını yaşamak istiyorum harbiden. Yani hep izliyorum böyle abi, adamlar çok çok iyi yapıyor ya. Yani adamlar milletle konuşuyor, muhabbet ediyor ya da oyunlar oynuyor.
What you on, fool?
Eğleniyor adamlar ya. Biz de eğlensek böyle var ya mükemmel olur. Tek başıma konuşuyorum gibi hissediyorum. Yani yayında da öyle olacak da yayında en azından birileri gelecek, yazacak bir şeyler. Canlı olarak görüyorum onu hani. Kesme biçme de yapamam hani, anladın mı? Fail olursak fail olacağım. Ama işte böyle ne bileyim, ne bileyim insanların dertlerini falan dinleriz. Yani ne bileyim başka bir şeyler olur. Sohbet muhabbet ederim ya. Ya da ne bileyim benim bir sıkıntım vardır ya da başkasının. Zaten ne kadar büyüyebiliriz, anladın mı? Kaç kişiyiz şurada? Biz on kişi falanız yani. Toplasan on kişi, altı kişi falan. O yüzden çok da bir sıkıntı yaratacağını zannetmiyorum yani. Öyle bir yayın açıp hevesim almak istiyorum. Bu işin ilerleyeceğini zannetmiyorum. Zaten hobi olarak yaptığım için çok da böyle bir umurumda değil yani. Çok yani eğer gerçekten böyle çok şey olursa, nasıl diyeyim size?
Where you going?
Yani eğer böyle bu işi seversem, yani nasıl diyeyim size? Eğer hoşuma giderse bayağı önem verirsem, sevdiğim işe bayağı bir önem veririm. Bu arada sohbet ederken direkt geldim. Sevdiğim işe dediğim gibi önem vermeyi çok seviyorum. Ne bileyim ya da onun için uğraşı, uğraşmayı dikkatimi çekiyor mesela. YouTube işiyle uğraşırken kapak fotoğraflarını falan ayarlayamıyordum. Abi dur bir dakika ya. Şu kapak fotoğraflarını falan anlamıyordum. Şimdi ufak ufak onlara böyle yöneldim. Yani daha iyi kapak fotoğraflarını nasıl yaparım? Şu an onlarla kendimi eee, böyle zamanımı ayırıyorum. Bu elemanlara bu arada bu adamlar bizi patlatacak gibi be. Valla. Yani arabanın yüzde yetmişi gitti bu arada. Gerçekten. Ya yapmaya çalışacağım bir şeyler ya. Ne bileyim editlerde mi falan ya da ne bileyim video montajlarında falan kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ama böyle durursa çok kötü olur be. Valla. Ama dayı böyle de durma be. Ama böyle olmaz, gözünü seveyim. Millete adamı şey yaptık. Şimdi inersek arabadan fail oluyor muyuz? Bu herif dedi ki çünkü gizli gizli falan bir şeyler dediler ya. Yaptığınızda falan. Aa biz patlayacağız ya. Biz var ya çok ağır çok ağır taklaya geleceğiz gibi hissediyorum ya. Bu böyle olmamalıydı bu. Çok fazla çok fazla hasar yedik. Bilmiyorum. Çok hasar yedik bu arada, arkamızdan falan kimse gelmesin abi. Gözünü seveyim. Oyun. Oyun bize bir verin, merhamet et. Gözünü seveyim ne olur ya. Oğlum öldüm la. Vallahi öldüm. Daha da adam gelecek herhalde ya. Gelmesin vallahi. Harbiden çok sıkıntılıyım. Şöyle bir gidelim dostlar, ben varınca eğer fail olmazsam tekrardan görüşürüz. Şurada bir keselim. Yani diyecek sohbet şu an kafamda yok. O yüzden görüşmek üzere. Evet dostlar geldik bakalım ya. Bu arada yayın açarsak da harbiden yani kesmeye falan gerek kalmaz. Çünkü farklı farklı konular çıkar, onlarla ilgili bir şeyler söyleriz değil mi yani? Ben böyle YouTube'da kafama bir şey
Hey.
Mister Johnson, it's Guppy.
gelmiyor. Başka diyecek bir şeyim yok. O yüzden kesiyorum yani.
Are you okay?
Yeah, it's nothing. They took the bait like morons.
Evet, telefonla konuşuyor abi C J. Şimdi bu elemanları çektik.
Mister Ranfi Lee get out all right?
Üzerimizi çektik. Bakalım ne yapacağız.
Yes, Woozie has taken him to safety. Thank you.
Hmm, tamam, o homurdayan köylü, Minecraft köylüsü gitmiş abi.
Cool. See you later, man.
Sıkıntı yok. Aa, eleman bakıyor.
It's decoy!
To Chinatown.
Tabii tuzak oğlum, ne oldu? Taklaya geldin. Adam gitti bile. Uçakta şu an uçuyor. sekiz bin dolar. İyi para bu arada. Ya gözünü seveyim, uçaktayken bana nasıl bu rüşveti verebildin ya? Ya ben bu görevi yapamasaydım. Her neyse dostlar, bu bölümü burada noktalıyorum ben. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gerçekten yani fena bir bölüm olmadı ya. Güzel ilerledik bu bölüm. Kaç tane yaptık? üç tane görev yaptık işte herhalde. üç tane oldu değil mi? Aynen üç tane oldu. Şurada ben bir kayıt alayım. Bir sıkıntı olmasın. Oyun falan çöker şimdi. Neyse dostlar, görüşmek üzere. Şurada kalıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.